Değil mi? Neden karanlık çıkıyor adam? Çünkü ışık arkada. Işık arkada oldu mu karanlık çıkar. Değil mi?
İlimizin turizm alanında daha ilgi çekici destinasyon haline getirilmesindeki başarıların öne çıktığı programımız burada sona ermiştir. Balıkesir turizmine yönelik atılan önemli adımlardan biri olan
Bakanlık da tabii gerekli desteği verdi ve sonuç olarak da bu ödüle layık görüldü Avrupa Birliği tarafından. Bizler de bundan sonra bunu geliştirmek, bunun sesini dünyanın her yerinden duymasını sağlamak ama her şeyden önce rotanın içini doldurmak da önemli. Bununla ilgili birçok projeyi de bana bugün sundular. Sayın Başkan olsun, Sayın Valimiz olsun, Hasan Başkan olsun, Sayın Valimiz olsun bu rotaları bize sundular. Biz de inşallah bunların içeriğini dolduracağız ve hızlı bir şekilde Balıkesir'in sadece Türkiye'de değil, dünyada da tanınabilen bir rota olduğunu.